Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi bir bardakta sıvı animasyonunu nasıl yapabiliriz? Hızlıca ona bakacağız. Bu örnekte bizim için e, önemli olacak olan şey e, tam bir sıvı animasyonu yerine bir kumaş üzerine sıvı tanımlayarak hızlı bir animasyon nasıl yapabiliriz onu göreceğiz. Bu bir püf noktadır aslında. E, özellikle sahnede e, bir şişenin içerisinde veya bir bardağın içerisinde bir sıvı var ise ve biz bu sıvıyı özellikle odaklanmayacaksak ama sıvı gibi hareket etmesini istiyorsak e, nCloth kullanarak e, sıvı gibi hareket etmesini sağlayabiliyoruz objelerin. E, bugün e, bunun üzerinden farklı çalışmaları nasıl yapabileceğimizi göreceğiz. E, elbette ki farklı e, intensity'lerde, yani farklı e, özelliklerde sıvılar yaratabiliyoruz. Deneyerek bunların nasıl olduğunu şimdi bakalım.
Burada. F X'lere geliyorum. Buradan nCloth'a geliyorum. Şimdi arkadaşlar nCloth'a geldiğimiz zaman bakın çok net bir şekilde Create nCloth diye bir tane seçeneğim var. Ee, bunu seçtiğim zaman şimdi bunu sıvıyı nCloth olarak tanımladım. Şimdi cloth ne demek? Giysi demek. Kumaş değil mi? Şu anda üzerinde henüz başka bir şey yapmadım. Şimdi bir de e, bir sınır da tanımlamadım buna. O yüzden oynattığım zaman bakın sonsuzluğa doğru düşüp gidecek bu. <laughs> Çünkü şu anda bir sınır tanımlamadığım için. Pekala, bir sınır tanımlayalım o zaman. Sınırım ne olacak? Bardak olacak değil mi? Yani şu anda arzu ettiğim bu bardağın içerisinde duruyor olması. Buraya da Passive Collider tanımlıyoruz. Dolayısıyla şimdi oynattığım zaman bakın burada e, artık sonsuzluğa kadar gidip, gidip durmuyor. E, artık bunu bir sınır olarak belirliyor ve diyor ki bu sınır, e, bunun ötesine geçemiyorum. E, bu arada e, bunu tanımlarken de hani e, şeyde e, e, mesela e, buradan seçebiliyoruz. Şu anda Nucleus bir dediği az önce yaptığımız şey. Dolayısıyla mesela birden fazla olduğu zaman da yine seçebiliyoruz. Seçenekleri olduğunu unutmadan e, tabii onu da biliyorsunuz diye zaten söyledim. Şimdi gördüğünüz üzere hafif bir etkisi var. Evet, bir şey tanımladık. Bir küçük Böyle bir e, hareket yapıyor ama tam böyle bir sıvı gibi davranmıyor gördüğünüz üzere. Böyle bir Şimdi e, arkadaşlar gelip burada nCloth'u seçip daha sonra da e, yine sağ taraftan presetlerine girdiğim zaman bakın bana farklı e, cloth e, presetleri veriyor aslında program. Dolayısıyla bunları kullanabiliriz. Kendi lehimize kullanacağımız şeyler bunlar. Şimdi mesela bize neler vermiş? Bakın heavy denim var, işte mesela bir blue jean varsa t-shirt olabilir. E, mesela lava var. Lava gibi hareket etmesini istediğimiz bir e, objemiz varsa ki mesela biz şu anda biraz sıvı karakteristiği kazansın istiyoruz. Dolayısıyla mesela bunlar bize olabilecek şeyler. Water balloon var ki bunu kullanacağımız şey bu bu arada böyle bir e, e, animasyon için. Water volume var. Yine bir e, sıvı hareketi vermek istediğimiz zaman da. Ama water volume, water balloon'dan birazcık daha e, saçılabilen bir e, şey. Yine deneyerek bunları bulabilirsiniz. Honey var. E, yine bir bal e, gibi hareket etmesini, daha böyle yapışkan ve akışkan bir şey olmasını istiyorsak mesela. E, yine bunları kullanabiliyoruz. E,
Evet arkadaşlar, şimdi farklı mesela water volume denediğimiz zaman veya water balloon gibi özellikleri denediğimiz zaman sıvının farklı karakteristikleri olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kendi arzu ettiğimiz sahnemizdeki sıvının yapısına göre, özelliklerine göre biz de buradaki water'ı yani sıvıyı tanımlayabiliyoruz. Siz de lütfen animasyonlarınızı yaparken bardak veya şişeler içerisinde bulunacak olan e, sıvıları e, bu e, yöntemle denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü e, e, özellikle sıvı çalışması yaptığımızda ve tam bir sıvı olarak tanımladığımızda eğer ki bizim hikayemizin ana bir ögesi değilse bu sıvı, o zaman bilgisayarımızı yavaşlatacak, sahnemizi yavaşlatacak bir unsur haline geliyor. Dolayısıyla bunu bilgisayarımızı yavaşlatmadan ve hem de istediğimiz animasyonu elde edebileceğimiz şekilde e, bu nCloth yardımıyla yapabiliriz. E, bugün de nCloth'larla ilgili nasıl bir sıvı tanımlaması yapabiliriz? Bunun üzerinden örnekleri gördük.